Merhaba arkadaşlar. 15 Mayıs 2021 Cumartesi Ankara 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 7, 1, 5, 8, 6, 3. İkinci ayak 7, 10, 8, 11, 3. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 13, 9'u ilave edebilir. Üçüncü ayak 3 numara Fire of World Akın Sözen'le tek olur. Üçüncü ayakta 3 numara Fire of World tekimizdir. Dördüncü ayak 4, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 11, 7, 1'i ilave edebilir. Beşinci ayak 2, 6. Son ayak 10 numara Muhsin Mehmet Kaya ile alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar son ayakta 10 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 5'i ilave edebilir. Hatta daha farklı bir kurguda veya beşli ganyan için son ayağa 13, 9, 1 de ilave edilebilir. Ankara ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.